Arıbilgi Bilişim Teknoloji Akademisi olarak 2003 yılından itibaren hizmet vermekteyiz. Bu hizmetimizde sadece bireysel öğrencilere değil, ayrıca kurumsal departmanlarda çalışan, firmalarda çalışan bireylere de gelişim bakımından, bireylerin hem kendi gelişimlerini hem de firmalarına faydalı olabilmeleri bakımından eğitim ve danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Merhaba, ben Arıbilgi Akademi'den İlker Turan. Microsoft yazılım uzmanlığı eğitimlerini vermekteyim.
Merhaba herkese. Arıbilgi bünyesinde Python yapay zeka eğitimleri üzerinde çalışıyoruz.
Merhaba, ben Ebru Karagöz. Arıbilgi Bilişim Teknolojileri Akademisi'nde muhasebe ve finans eğitmeni olarak çalışıyorum. 2000 yılından beri sektördeyim.
Evet, bir Kaan Pamukçu ile web tasarım ve dijital pazarlama derslerine hoş geldiniz dostlarım. Ben Deniz Kaan Pamukçu, Arıbilgi bünyesinde dijital pazarlama ve frontend dersleri veriyorum.
Ülke refahı için de önce fayda sloganıyla faydalı olabilmek amacındayız. Ülkemize faydalı olabilmenin en önemli yönlerinden biri de eğitimden geçtiğini düşünüyoruz açıkçası. Birçok dalda da eğitim veriyoruz. Yaklaşık olarak 50'ye yakın bilgisayar destekli programlar üzerinden eğitimler sağlıyoruz. Danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Mimarlık öğrencilerimiz, inşaat mühendisliği öğrencilerimize, muhasebe öğrencilerimize, yeni teknolojilerden yapay zeka ile ilgili uygulamalar, machine learning, deep learning gibi ileri düzey seviyede çalışmalarımız da bulunuyor. Kurumsal bazda birçok firmaya, hatta şöyle söyleyeyim, ISO 500 dediğimiz değerler içerisinde çok büyük üst düzey kuruluşlara dahi hizmet vermekteyiz. Bu hizmetlerimiz tabii ki orada firmada çalışan kişilerin yeni teknolojilerle, katma değerli projelere yardımcı olabilmek amaçlıyız. Bu tarz üst düzey firmalarla çalışabilmek de bize mutluluk veriyor. Tercih edilmekten mutluluk duyuyoruz bu konuda. Çağımızın getirdiği yeni teknolojilere tamamen ayak uydurmak zorundayız. Yeni teknolojiler üzerine projeler gerçekleştiriyoruz. Müfredatlarımız yeni uygulamalar üzerine gerçekleştiriliyor ve bu uygulamaları direkt birebir öğrencilerimizle gerçek projeler üzerinden yaptırıyoruz. Asıl amacımız bireyleri iş hayatında meslektaşlarından önde tutmak ve daha mutlu çalışmalarını sağlamak olduğu için başarılı olan mezunlarımıza sadece eğitim süreçlerinde değil, mezun olduktan sonra da istihdam konusunda destek oluyoruz. Mentörlük programlarımız sayesinde kişilerin mesleki yeterliliğini iş görüşmelerinde gerek yazılı gerek sözlü nasıl ifade edeceklerini gösteriyoruz.
Alanında uzman kadromuz ile bu departmanlar öğrenci işleri kapsamında rehberlik birimimiz, mentörlük kapsamında eğitim koçlarımız kurum kültürümüzü yansıtacak şekilde fayda sağlıyor. Özellikle Türkiye Üniversitesi'ndeki Kadınlar Derneği'ne her yıl yaklaşık 100'e yakın öğrenciye burs imkanı sağlıyoruz. Kadın mühendisler, kadın mimarlar, kadın tasarımcılar yetiştirme konusunda öncülük olduğumuzu düşünüyorum. Bununla beraber farklı sosyal faaliyetlerimiz oluyor. Okullara, üniversitelere değil de özellikle ilkokul bazdaki ülkemizin uzak kesimlerinde kalan yerlere de bilgisayar destekli konusunda yönlendirmelerimiz, desteklerimiz bulunuyor.
Hadi gel seninle beraber bunları öğrenelim. Bunları öğrenmek için sadece bana ayıracağın kısa bir vakit sana güzel kazanımlar elde ediyor olacak.
Kurumsal anlamda uluslararası ve ulusal standartlarda pek çok sertifikasyon programı ile size hizmet veren Arıbilgi Eğitim Kurumları bu alanda da yetkinliğinize yetkinlik katacak güzide bir kurumdur. Orada görüşmek üzere.